Bugün yeni aracımız Ford Connect'e Photon L E D takacağız. Önce farları takacağız. Sonra sis farlarına. Doğan'ı sattım. Doblo satıldı. Doblo da satıldı. Doblo'yu model yükseltmek için satıyorduk. Sonra olan paraya baktım, düzgün arabalar yok. Dedim Tofaş'ı da satayım. Dedim eskisi gibi iki araba vardı. Şimdi tek arabaya tekrar dönüş yaptık. Şimdi gelelim Photon. Alman malı. Farlar H dört, sisler H on bir. Photon almamın sebebi kalite. Biraz kediye de Photon almıştım. Biraz düşük modelinden aldım. Akorn. Bu Akornlar eskiden beş bin lümen diye hatırlıyordum. Şimdiki Plus diyor ama altı bin yedi yüz lümen. Bunun bir üstü vardı yedi bin lümen. yirmi lira fark için dedim hiç gerek yok. İşimizi görür. Bu da L E D Duo serisi sisler aldım yedi bin lümen. Şunları şöyle bir koyayım. Şimdi bunlar kaliteli, yani ışığı dağıtmıyor. Sonra uzun kısa çoğu da belli etmez kendini ledlerde. Bunlar falan belli ediyor. Yani her detayı ince ince düşünmüşler. Şimdi bunları takalım. Arkası küçük. Şimdi ben videoyu kapatayım. Yoksa kaputu açamayacağım tek elle. Bunların biraz sistemi değişik. Önce anahtarı sola çeviriyoruz. Kilidi açılıyor. Sağa çevirip kaputu kaldırıyor. Sonra tek elle. Olmadı. Şimdi şurada bir kapağı var. Biraz motor sıcak. Onun biraz motor soğusun. Gölgede kapağını çıkartacağım. Şu şekilde elim sıcak olduğu için yanmasın. O yüzden biraz bekleyeceğim. Şimdi bunu çıkardım. Ama bayağı bir zor çıkardım nedense. Ampul çıkmadı. Şimdi telefonu koyma yerim yok. Çok içteler.
Neydi Emre adamın adı?
Şimdi ampulü çıkardım. Şimdi gölgeye koyayım. Ama soketten biraz zor çıkardım. Şimdi telefon koyma yerim yok. Daha önceki videolarımda çekmiştim buna benzer. Oradan bakarsanız ben bir takayım. Tekrar göstereceğim size.
Yani açıkçası öyle dolu dolu beklemeyin. Sadece farın içini aydınlatmıyor. Önemli olan yolu aydınlatması. Hadi şöyle bir dışını da göstereyim. Lansman renkli. Sarı karamel diye geçiyor. yüz onluk. Şuradan kapatalım. Kontağı da kapatalım. Teybi daha önce değiştirdim. Burada orijinalken teybi vardı. Sıra geldi sislere. Açı H on bir. Yani sislerde bence daha önce C altı marka kullanmıştım. Beyaz Kangoo varken. Onun videosunu çekmiştim. Güzeldi. Ama gene kalitelinin yeri bir başka. Farlarda cidden çok fark ediyor. Sislerde de fark eder de böyle çok aşırı bir derece bir farklılık olmayabilir. Ama farlarda aşırı derece bir farklılık oluyor. Yolu aydınlatmayabiliyor. O yüzden şimdi bunları ben bir takayım. Olmadı davlumbazları falan çıkartacağım. Arada bir video almaya çalışırım size. Şimdi çıkarttım bunu. Altta davlumbaz yok. Zaten bu direkt kolay bunlar. Soketi takınca çevirerek sağa veya sola o şekilde takılıyor. Şimdi takınca tekrar size video alacağım. Şimdi bu şekilde arabanın altına yatarak geçirdim. Kablo da boşta, bunu bir yere sabitleyeceğim, bağlayacağım. Şimdi diğer tarafı takayım. Dışarıdan video alacağım.
He, Yaşar Akın'ın oğlu ama karısından. Karısının. Selim alan Selim. O oğlu benden. Çocuğu. Ondan sonra bak köyünde varmış bir tane. Biz onların evin arkadaşı onlardan aldık. Tabii Mehmet Çocuk zengin. Tabii yerlisi şey.
Ha? Ne bileyim. Sıfır araba kalmadı ki. Virüsten dolayı bilmiyorum.
Ee, Kornet'ten yeni tipleri yok mu?
Var.
Kaç para diyor?
Bilmiyorum işte.
Emre. Böyle şeye doğru çıkmış gibi.
Dur. Ney?
Böyle alttan tamponu biraz şey yapmış gibi.
Şimdi sıra geldi kolonlara. Buna da ses sistemi yapacaktım ama gerek duymadım. Sadece böyle yeni kolonlar aldım. Maksat işimiz görürsün. Orijinal kolonları patlamış herhalde. Kapılarda on üç var ön kapılarda. Ve bagajda şu köşelerde bunlar da on üç. Bakalım şimdi kapılardan başlayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane vidası var. Bir de burada var. Bakalım. Sökeyim. Evet, vidalarını söktüm. Buradaki tuşu tornavidayla çıkardık. Burada iki tane vida daha kaldı. Adamlar araya vida atmışlar. Burası da aynı şekilde vidayı çekince geldi. Şimdi burada iki, iki vidayı da çıkartalım. Biri burada, biri burada. Ondan sonra kapı, bu parça gelecek inşallah. Kapıyı çıkardık. on üç santim kolonlar ama on üç santim de bence küçük olmuş. Bir on altı falan olaydı gene bir idare ederdi de. Vidalar da hiç sıkılmamış, çok gevşek. Ya sonradan değiştirdiler mi artık? Da şey mi yaptılar bilmiyorum. Aşırı derece gevşek. Allah'tan vidalı perçin falan yok. Olaydı bir de onları kır falan filan. Güzel olmaz direkt dört köşeden. Hop. Şimdi ben bunu bağlantısını yapayım. Tekrardan size çekerim. Bu çıkan kolon Ford diyor ama China diyor. Yan sanayi midir? Orijinal diyor ama China demesi hep aklıma yan sanayi geliyor. Bu da Twitter'lı. Şimdi bunları geri takalım, toplayayım. Dağıtması ayrı bir dert, toplaması ayrı bir dert.
Lanet olası vida. Buradaki sökülmedi. Deterjan vardı, temizleyici ilacı belki. Vida oynarsa açılır. Şimdi bunu bırakacağım böyle. Yoruldum. Şimdi bunu buradaki şeyi değiştireceğiz. Buradaki bir ek direkt kolonlarla şey, zaten bunun içinde böyle bir ek tırnakla bunu çektiğiniz mi gelir. İki tane soketi var. Aynı şekilde bunlar bir parça. Bir tek buradaki yere şeyle onu sökmeye gerek yok. Sonra bunlarda tork alyan var. Şöyle göstereyim. Şunlardan. Ucu altıgen olanlardan. Şimdi bunları sökeyim. Orayı da göstereceğim. Taktığımız ledlerin far çizgisi kontrolü uzunlar.